Amerikan, Wells Fargo Bank raporunda, Türkiye'de seçimi muhalefet kazanırsa, Türk lirası yüzde yirmi değer kazanabilir ve yıl sonunda dolar on beş liraya düşebilir kelamını etmiş. Halt etmiş. Demek ki neymiş? Ülke dinamiklerini bilmeden yazılan raporlara pek güvenmemek gerekirmiş. Olmaz ama, hadi diyelim düştü. Dolar on beş liraya düştüğü anda, tanzim satışlarındaki patatesler gibi, kapış kapış gider, fiyatı anında düşmeye başladığı yeri bile geçer. İktidar değişirse, Türkiye'nin İsviçre olacağını sanan gafiller var, oysa borçlar dağlar kadar. Rezervler ekside. Sihirli değnek yoksa ellerinde, mümkün değil doları on beş liralara geriletmek bir gecede. Kredi derecelendirme kurumlarının tamamı, Türkiye'ye yatırım yapmayın diyor. Dünyada itibarımız felaket. Notu artırsalar, kısa vadede ne fark edecek? Faizler hızla yükseltilecek, Türk lirasının getirisi memnun edecek diyorsanız, bir de buna diğer yönünden baksanız. Bankaların ellerinde onlara zorla satılmış, o kadar çok düşük faizli tahvil var ki, anında erir sermayeleri. Son sekiz aydır fiyatı artmayan tek şey dolar. O da yalanlarla, yasaklarla. Serbest bıraksalar ok gibi fırlar. Nitekim, yayın gerilecek yeri kalmadı. Seçime kadar olan süreçte, bu iş daha da beter olacak. Toparlamak yıllarımızı alacak. Depremde yaşanan, yüz milyar dolardan fazla hasar, kendiliğinden mi yok olacak? Her serbest piyasa ekonomisinde olduğu gibi, uluslararası finans merkezlerinde, Türk lirası işlem görüyordu. Bizim ekonomi yönetimi, o kapıyı kapayalı çok oldu. Mimarı damattı. Vay Türkiye'de yönetim değişti derler ama sonrasında icraatı görmek için aylarca beklerler. Dünyadan, ambargo yiyen Rusların getirdiği, kapalı çarşıda piyasaya soktuğu hatırı sayılır bir meblağ var, önce onlar çıkmaya başlar. Araplar, ufaktan verdikleri paraları geriye toplar. Talep artar ve vade uyumsuzluğu ortaya çıkar. Yani, Türkiye'ye elbette gelecek bir para olacak. Ancak bekleyecek. Türkiye'den illa çıkacak para da olacak ve acele de edecek. Bırakın doların düşmesini, ilk etapta kim bilir nereye yükselecek. Bir de bunu yazan analistlere para veriyorlar ya, ben ona yanıyorum. Öyle Türkiye'deki gibi üç beş kuruş da değil, on binlerce dolar maaş, yıl sonunda yüz binlerce dolar ikramiye alıyorlar. Daha önce de, dolar altı virgül elliye düşecek diyen analistler olmuştu. İnanan bozdurdu ve çok kısa bir süre için, yedi liranın altına kaydı fiyatı. Sonrasında hiç durmadı. Peki, o analist kardeşlerimiz ne yaptı? Revizyon. Türlü bahaneler ileri sürüp, dolar on lirayı geçebilir raporu yazmaya başladılar, on sekiz liraya fırladı. Yani siz, siz olun, banka adı afili diye, yabancı analist bilir bu işi sanıp hemen atlamayın. Sorun bakalım, hayatında hiç Türkiye'ye düşmüş mü yolu, raporu yazan Brandon McKenna'nın. Bu ülkede tavuk döner yememiş bir analiste, asla inanmayın.
on Mart iki bin yirmi üç, Sözcü gazetesinde yayınlanan Ekonomist Murat Muratoğlu'nun "Dolar, seçimden sonra düşmez" yazısının seslendirmesini dinlediniz.
Ekonomi Bülteni sundu. Hoşça kalın.